Selamünaleyküm arkadaşlar. yirmi bir Haziran Cuma. Cumanız mübarek olsun. Kanalımıza da hoş geldiniz. Duman takkalı uçuyor arkadaşlar. Ee, Ankara'da çok güzel, çok güzel sıcak bir hava var. Kuş da on beş dakikadır uçuyor. Evet, bir tane geldi. Evet, çok da güzel fışkırdı. İki tane daha yaptı arkadaşlar. Kuşlar yeni açtım. on beş dakikadır uçuyor. Telefonla konuşuyordum. Yani kalkıp e, fırsat bulup açamadım. Birkaç tane hareketini çekeyim. Bunu da keseceğim arkadaşlar. Daha deminki yaptığı oyunlarda tüyleri düştü. E, hayvan tüye girmek istiyor. Biz uçuruyoruz sıcaklarda. Burada bir beş tane yavru var. Geçen de göstermiştim. Onları havaya verip e, altıda uçan var. Bir tane de eke beyazlardan, Araplardan çıkan bir beyaz erkek var. Onun bir kardeşini atmaca aldıydı. Bunda kanatları daha yeni geldi. Onu da kattık. E, yedi oldu. beş de öyle on iki tane yavru. E, şimdilik bize yeter. Taklayı çevireni de artık keseceğiz. Başlatır mıyız, keser miyiz, devam mı ettiririz? Duruma göre. Geç bunların ikisini kesince de burada o altında yani kuşa bahane oluyor. Şurada oturmaya. Yoksa öbür türlü bahanemiz de olmuyor. Ama hayvanları yıpratıyoruz. Çok sıcak arkadaşlar, öyle bildiğiniz gibi değil. Bu saatte bile sıcak. Şu anda altıda attım. Şu anda altı yirmi falan geçiyor. Burada da epey kuş kestim kanatlarını. Bir on tane de içeride kanat gelen var, bekleyen erkek hepsi de. on tane de öyle kuşumuz var daha. Evde de bir on tane var. Ee, kanat beklediğimiz, sonbahara beklediğimiz. Bayağı bir cephanemiz var ama artık nasip. Ne olur ne biter bilmiyorum. Kuş karabalık. Erkek çok fazla. O kadar vermemize rağmen, dağıtmamıza <laughs> rağmen yine de çok. Arkadaşlar e, video uzamasın. Geldikçe çekeyim, hem de sohbetimize devam ederiz. Desteklerinizi bekliyoruz. Abone olmayan arkadaşlar abone olabilir. Evet. Kumru geldi. Kuş da geçti, oynamadı. Geliyor herhalde, oynayacak. Bak Allah Allah, teli. Tele çarpıyordu.
Arkadaşlar iki üç tane daha yaptı. Kimini telefonla oynuyorduk, kimini kaçırdık, çekemedik. Fırsat vermedi yani. E, şu anda da otuz beş dakika olmuş uçalı. E, güzel hareketleri var. Hayvan sesli, süratli, güzel fışkırıyor. Seri bir kuş. Vakit geçirtiyor işte. Aslında bunu sonbahara hazırlamak lazım. Daha güzel oyunlar çıkartacağını düşünüyorum. Gerçi üç tane daha kardeşi var. İki tane hiç havaya vermediğim var. Birini atmacaya kaptırdık. Biri tek büyüdü. Artık onlarla devam ederiz. O arkadaşlar çok güzel taban çevirdi ama her taklacında tersledi. Zaten yakalayamadım tabanlarını falan. Yine güzel bir hareket yaptıydı hayvan ama tersliye tersliye gitti. Aferin. Arkadaşlar bazen arka taraftan geliyor, çekemiyorum. Üzerimden geçiyor. Şuradan hemen şu ağacın köşeden giriyor. Ee, çekemiyorum. Bunu tam yerinden geldi. Ee, denk getirdik de çektik. Ya bu kuş yirmi yirmi beş tane yapıyor bu civarda. Net yapıyor yani hayvan. Ama dediğim gibi yıpratmamak lazım. Ama bir eşe dosta her halükarda çay içirtir. Keyifli bir kuş çünkü. Net geliyor. Mesafesine net giriyor. Öyle bir sıkıntısı yok. Evet arkadaşlar elli iki dakika olmuş uçalı. Bundan bu kadar yeter çünkü bu beni yoruyor. Biraz da kirli akkuyruk takkalıyı çekelim. Bir iki tane de oyun ondan çekeriz. Sizlerle paylaşırız. Arkadaşlar bu da kirli takkalı akkuyruk. Evet, yeni attım. Gelip gelip bu şekilde çalışıyor. Ee, biraz ısınsın, açılmaya başlar. Şimdi sık geliyor. Bakın döndü, hemen tekrar geliyor. Hayret gelmedi. İlla ki gelmesi lazım. Bu turda girmezse öbür turda kesin girer.
Evet, güneşten gözükmüyor. Ayağa kalktım. Normalde oturduğum yerden gözüküyor da orada da kuşun geldiğini göremiyoruz. Şurada oturuyorum. Sırtım dönük çünkü. Kuşu çekmeye başladık, gelmemeye başladı. Bir tane geldi. İkinciye geliyor. Geldi. Evet, bu bizim Nusret'in favorisiydi. Kirli takkalak kuyruk başka bir kişinin daha favorisiydi ama hatırlamıyorum ama Nusret sürekli <laughs> tekrarladığı için unutturmadım. Evet, geldikçe çekeyim birkaç hareket. Allah çok güzel, uzaktan güzel kapanıp geldi. Güzel de mesafe yaptı. Bu tarafa aldı arkadaşlar. Bir de buradan gelişini yakalarsak iyi olacak. Bakın geliyor arkadaşlar. Geldi. Evet, ısıncıkça uzatıyor. Takla çok. Kuş şampiyon olur arkadaşlar. Bunu hemen keseceğim. Çok çalışıyor çünkü. Aferin. Aferin. Yoruldu.